Alalım bir 50-60 santim. Evet, hemen arkalarımızı eşitleyelim.
Eşit.
Tamam, al geri vitese. Evet, tam sol. Kurtarmalı park yapacağız. Biraz daha gitsin. Evet, düzde bir tık daha gel şöyle bir. Çarparım. Bir yarım bir tam tur. Önümü kurtarıyorum. Tamam, kurtardım. Tekrar tam sol. Parkıma devam edeceğim. Gitsin. Arkadaki arabanın iki farını gördüm. Plakası bile yetti.
Gördüm.
Güzel. Bir yarım bir tam. Tekrar parkına devam et. Aynen park alanına girsin.
Girdi.
Üçgeni oluşturdun mu?
Oluşturdum.
Tamam. Bu da güzel. Şimdi tam sağ yap. Güzel.
Arkamız müsait.
Gitsin gitsin gitsin. Biraz açıkta kaldın ama.
Biraz kaldık.
Topla arabayı.
Hemen toparlayalım.
Biraz öne al. Kendine bir alan yarat. Değil mi? Birazcık öne alalım. Tamam. Bir tane daha tam sol geri. İyice bir yerleştirelim orayı. Kafi. Değil mi geldi?
Şöyle
Şimdi tam sağ yap. Park alanı içinde oynuyoruz.
İşte bu.
Tamam. Evet. Bir tane daha öne manevranı al, tam sol ileri. İyice şöyle bir önün yerleşmiş olsun.
İşte.
Oldu. Bu kadar değil mi? Aynen. Güzel. Evet.